Alkışlar hiç kesilmesin. Bravo!
Ve işte
Bravo! İşte Türkiye'nin gururu.
hareket etti. Türkiye'nin ilk akıllı cihazı Anadolu Kırmızısı TOGG üretim bandından çıktı, hareket etti.
Koridor eşliğinde devam ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kontrolünde. Tabii orada TOGG çalışanlarının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yoğun bir ilgisi var.
Evet.
Çünkü emeklerinin karşılığını görüyorlar şu anda.
Hadi bu emekleri bir kez daha alkışlarla taçlandıralım mı efendim? Bu gurur hepimizin, tüm Türkiye'nin ve elbette TOGG çalışanlarının.
Alkışlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar.
Tekrar güç pedalına bastı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve o hattı izleyerek yüzlerce TOGG çalışanının alkışlarıyla ve gece gündüz verdiği emeklerle şimdi de alkışla yolunda ilerliyor Anadolu Kırmızısı TOGG.
Bu kırmızı Anadolu topraklarının gücünü simgeliyor.
Koridoru devam
Bu kırmızı Türk insanının gücünü sergiliyor. Bu kırmızı al bayrağımızı temsil ediyor.
bırakmayın. Aracınızın eserinin peşini bırakmayın.
İşte TOGG çalışanları haklı bir gurur yaşıyorlar elbette. Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz emekleri için. Ama elbette hikayemiz yeni başlıyor. Ve bu hikaye sonsuza kadar sürecek. Umarız.
Cumhuriyet'in 99. yılında ellerde Türk bayrakları, TOGG'da bayrak kırmızısı.